Bakın bir projeden bahsedeceğim size. Bunu da ilk defa burada söylüyorum. Bir gün Amerikalılar bize geldiler. Dediler ki biz Van'da şey patlatacağız. 5 ton dinamit patlatacağız.
Van Gölü'nde mi?
Van Gölü'nde evet. Ne bu? Ne olacak? Amerikalılar değil de Amerikalılarla çalışan bir tek bilimsel bir grup.
Şirket.
Ne olacak? İran'ın nükleer deneme yapıp yapmadığını izlemek için bölgenin kabuk yapısını bilmemiz lazım. Bölgenin kabuk yapısını bilmemiz için de bu patlatma yapıp kıyılardan verileri toplayıp buranın hangisinin bir bomba patlatmasıyla ilgili, hangisinin yerin kırılmasıyla ilgili olduğunu analiz etmemiz lazım.
Ne diyorsunuz? Bu acayip bir şey hocam.
Evet, evet, tabii tabii.
Korkunç bir şey.
Ben de dedim ki siz burada 5 ton dinamit patlatırsanız bunun dibinde zehirli çamur varsa suyun içine karışır, bütün canlıları öldürür. Siz bütün canlıları öldürürsek orada olay çıkar. Bunu şey yapmaz. O zaman pat durdular. Ne yapacağız? Gideceğiz dedim dip çamurlarını bir travers yapacağız buradan karşıdan karşıya. O çamurlara bakacağız. Bu çamurlar çok zehirliyse su üstüne çıkacak hepsi. O zaman işi durduracağız. Gittik Van'a. Kor aldık aşağıdan. Özel bir gravite kor aleti yaptırdım. Ya ben yaptırdım ekiple. Çıkamadığım yerde seriografiye gittim. Oradan aletlere baktım. Havası yukarıdan gidecek tapalarını falan filan. Gittik aldık örnekleri. Biz kendimiz yaptığımız aletleri örneği aldık. Baktık. Simsiyah yumurta kokulu bir çamur. Bir rapor yazdık bunlara. Dedik ki burada bir şey patlatırsanız bütün çamur suya karışır. Bu zehirli gazlar şeye karışacak. Ve bütün canlı öldürürsünüz. Bunu yapamazsınız dedik.
Peki orada 5 tonu patlatsalardı deprem etkisi yaratır mıydı?
Yapacak tabii. Zaten kenarlara izleme şey yapacak. Suyu böyle basıyor aşağıya. Onlar okyanuslarda yapmışlar bu işi. Burada yapmak istiyorlardı. Yani bu şekilde depremi izleme, dinleme işi ya da bir aşağıda bombanın ya da bir patlatıcının iziyle doğanın kırılma izlerini birbirinden ayırt etmek bile bazen çok kolay olmuyor.
Hmm. Ama çok ilginç bir şey söylüyorsunuz.
Yani çok kolay olmuyor.
Yani burada Van Gölü'nde sizler izin verseniz, devlet izin verse o zaman adamlar bildiğiniz yapay deprem yapacaktı.
Evet, küçük bir deprem ama. Yani su yapıp küçük bir deprem yapıp burada o patlamayı şey yapacak.
2-3 büyüklüğünde mi olurdu deprem?
Tabii bu sismik bir mesele. Çok detayını bilmiyorum onun. Ben onlara ama şunu söyledim. Dedim bunu çamur, bu zehiri bütün ortamı karıştırırız. Ve bütün orada biliyorsunuz özel bir balık var. Bu balıkları öldürürüz. Ortalık çok karışır. Onun için bunu şey yapmayın. Raporumuzu verdikten sonra bizi beğenmediler. Ondan sonra işimiz onlarla bitti. Ama biz bu, evet.
İlginç bir şey. Acaba yaptıkları başka yerler var mıdır? Türkiye'de tek gittikleri yani kapılarını çaldıkları.
Ha şöyle, bu bir teknik projeydi. Yani bu bir teknik iş. Yani bu işle ilgili birisi bir proje almış. Buradaki şeyi yapıyor. Ha bunu da burada anlatıyorum. Bize bunu da bir gizlimizli de bir şeydir bu diye bir gizlilik anlaşması yaptık diye şey yaptık. Ama biz bu işin yanlış olacağını söyledik. Onlar da daha sonra başka bir yöne çevirdiler projeyi. Bunu şunun için söylüyorum. Yani burada taş ocakları patlatmasıyla yerin içinden gelen kırılmaların birbirinden analizini yapmak herhalde o kadar çok kolay değil.
Hmm. Şimdi şöyle iddialar var hocam. Yani işte Amerikan savaş gemisi